Selamlar dostlar, Vızık Channel'a hoş geldiniz. RDR2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kampta sürekli Tilly adında bir arkadaş var burada. Hep soru işareti olarak görünüyordu.
Morning.
Morning, morning.
So, what do you think of the place?
Seems fine for now.
Bunu hep böyle bir konuşmak istiyordum.
You okay, Arthur?
Bakalım ne konuşacaklar, çok merak ediyorum.
Yes.
What's been going on with you?
I don't know. I've
What?
been acting kind of crazy.
Mm-hmm.
How's it going?
How so?
Not good. You'll be okay.
I've been killing a lot. I mean, innocent folk. I don't know why.
Yeah, that's bad, Arthur. That's real bad.
I know. I just... Well, you know me.
Sure, I know you, but then you go act all crazy.
You're up, but I've always been crazy.
No, you haven't.
Maybe Micah put a spell on me.
And maybe you're just being a fool.
Well, there's always that.
<clears throat> Merak ediyordum, ne olduğunu görmek istiyordum. Demek ki böyle bir konuşma yapmak istiyormuş sadece. Bu arada kampta biliyorsunuz bu tarz işleri yaptığınız zaman keskin göz seviyeniz artıyor ve onur puanı veriyor size. Ben bu arada toplamda 460 dolar bir şey ödül konulmuştu başımıza.
Mr. Pearson.
Come on now, Pearson.
Çekilecek misin oradan?
Always working, you and me, aren't we?
Hah, sonunda. Gördünüz. Seviye artsın diye çekirdeğe böyle güzel bir şey verdi.
Could use a slug of whiskey in there.
Ben elimden geldiğince şunları yapalım.
Maybe after lunch, hey?
Başımıza konan ödüllerden iki tanesini ödedik. Birisi bu bölgede konulan ödül. Burası için Lemoyne mi ne? Öyle bir bölge işte buranın ismi. Burada şey var dostlar. Postaneye gidip ödüyorsunuz. Buradaki postaneye gidip ödedim zaten. Diğeri neredeydi hatırlamıyorum. Yanlış değilsem bakmak istiyorum müsaadenizle. Yanlış değilsem şurası için bir 300 dolar bir ödül konulmuş başımıza.
Thank you, Arthur.
Onu da sonra ödeyeceğim çünkü param kalmadı yani. Ama mecburen ödemek zorundaydım. Nerede kamp kursam başıma ödül avcıları üşüşüyordu. Sürekli onlarla çatışmak zorunda kalıyordum. Hemen izinizi buluyorlar bu arada.
Kampın içinde de koşsan ne güzel olacak be ya. Kampın içinde niye koşmuyor bilmiyorum gerçekten. Hazır buradayken
Here we are, another day older. And definitely not wiser.
şu balık avına bir gidelim.
So, Arthur, is it true about the bad luck?
What bad luck?
I just broke my pocket mirror, and I remember me old ma saying that a broken mirror means 7 years bad luck.
Molly de bizi tutacağı oldu ya.
7 years? <laughs> We won't see 7 years out. <laughs> Don't be ridiculous.
<laughs>
But if I find a mirror on my adventures, I'll bring it back for you.
Hı, bu da ayna istedi bizden.
Thank you, Arthur.
Okay, I'll catch you later then.
All right then, Arthur.
Hadi balığa çıkalım. Javier.
Arthur.
You going fishing?
Yes.
Or running off to Colm O'Driscoll?
Bayağıdır bizi bekliyordu burada.
Of course not.
I was joking.
<laughs>
That's very funny. <laughs> Yes, very, very funny. I saved your life, and now you torture me. Ho ho.
Shut up.
Do you want to go fishing with me? I found an interesting spot. We'll do well.
I'm not a great fisherman.
But I am. <laughs> I'll teach you something. We come?
Sure. All
All right, then. Grab your horse and let's go.
Haydi gidelim. Atı da bir besleyelim ya.
right, boy.
Okay, follow me. I know a great little fishing spot along the beach.
Hadi. Gidelim hadi. Başımıza bir şey gelmesin de.
Who'd have thought it? Wasn't that long ago I was tied to the back of your horse while begging for mercy.
<laughs> Gerçekten öyle ya.
Now we're off fishing together.
Nereden nereye?
How do you know I ain't just looking for a good place to drown you?
Arthur'un şakaları ya.
Because I saved your life, Arthur.
You keep saying that, but I save your life every day I don't kill you. So we are more than even on that front.
Come on, you don't mean that.
You better believe I mean it. Now, where's this spot?
Not much further.
Kierean. Adama Javier dedim ya. Ama görevde öyle görünüyordu. Javier'le balığa çık diyordu. Demek değişmiş görev. Ben de hiç bakmadan o sandım. Geldik mi? Ne oldu bizi durdurdu böyle?
This is the place. Some beautiful smallmouth here.
Bass?
Sure.
<clears throat> Şu atı bağlasaydık ya. İnme attan şuraya bağlayalım atı.
Bilmesi olmaz.
This strip of shore looks perfect.
Bizim oltamız nerede? Ha, şurada.
Pick a spot.
Haydi bakalım.
Seeing lots of bluegill
Yemimiz yok. Nasıl olacak?
and bass over here. Bait with worms or crickets if you got them. Otherwise, maybe some bread or cheese.
Yok abi yok. Yem yok. Yemimiz yok yani nasıl yapabiliriz ki? Hah, varmış ya ekmek. Güzel.
Are you giving up on me already?
Hayır canım. Yemi koymayı unuttuk. Hop yum. Sağ tuşa basılı tutuyorsunuz. Sonra aynısını sol, sol yapıp sol tık tıklayınca direkt
You get many bites there, O'Driscoll?
I ain't no Driscoll. I told you fellers 100 times. I'd only been with him a couple of months. Was just a runner, helping out with the horses mainly.
oltaya vurduğunu hissedince balığı kancalamak için tuşuna basın. Tamam.
Bottom rung of the ladder.
And to think that was the high point of your career.
Comb goes through men like cigars. They ain't like you folks. You barely knew my name. I'm more Kieran Vanderlinde than Kieran O'Driscoll at this point. Honest to God. Mostly I'm Kieran Duffy.
I hate to break it to you, but I ain't sure Kieran Vanderlinde is gonna stick.
Hı. Ay be. Balık vurduğu zaman sol tıkla hemen şey yap. Basıp balığı kancaya takması için yardım etmeliyiz. Olta. Şu an geldi, bastım. Evet, aldı şu an. Makarayı sarıyoruz.
There you go. Not too fast. You could break the line.
Tamam. Bırakıyoruz balık çırpınınca. Göremiyordum ama. Gene çırpınıyor. Bıraktık. B'ye basıyoruz. Burada da çırpınmazsın herhalde.
Nice. Good catch, Arthur.
Evet. Güzel balık yakaladık. Bakalım. Ay balığı aynı zamanda hayatta kalma uzmanı. Güzel. Saklayacağız tabii canım.
Now, you can hook another.
Yem yok. Yem takalım şuna. Ay. Başka bir şey, mısır yem var. Peynir. Peynir atalım bu sefer de.
O. Hop güm. Oo, bayağı uzağa attık ya.
So, you think Dutch trusts me now?
<laughs>
Hı.
That's a good one.
What?
Not in the slightest, my friend.
<sighs> I can't win. I promised loyalty. He says, but you wasn't loyal to Colm. If I say I ain't got no allegiance to nobody, he says, how do I know you won't turn on us then?
Hı.
I don't know what you want to hear. I'm trying hard to feel sorry for you, but somehow I just can't manage to.
What in the world? Arthur, are you seeing this? The feller's naked as a jaybird.
Is that why you like this spot?
My lord. There's somebody needs to go to confession.
Hey, watch the line.
Whoa, hey! I nearly gulped down a minnow. Sorry, fellas, didn't see you there. Why don't you take a break? Come on in. The water's wonderful.
Manyak mı bu ya?
I reckon we'll leave you to it. Just don't scare all the fish.
Oh, just so you fellers know, there's some real big ones over that way, like this.
Hop. Ne oluyor lan?
Well, I better keep the blood pumping. Hope you gents catch something.
Yeah? Maybe we'll take a look. Thanks.
I know where that is. Come on, let's go.
Hadi gidelim.
Come on, let's go.
Hey, wait up.
Oy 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 oy. Hadi neresiymiş, götür bizi. Ya çok enteresan. Yemi umarım şey yapmaz. Adam çok tuhaftı ya. Yem de koymuştuk. Yemimiz umarım duruyordur orada. Oltada. Ve diğer burası mı acaba? Burası saati bir bağlasaydık. Atları o
I think this is the place that naked feller was talking about.
Bunlar ne böyle ya?
Damn it.
Oyunda bir problem mi var anlamadım. Dondu şu anda bildiğin. Niye hareket etmiyoruz?
Did you see that amazing bluegill?
Sure. That got you real excited, huh?
Come on, Arthur, let's walk down to the beach.
Aldık oltamızı. Peynir yem duruyor. Çok güzel.
I hope we land this monster.
Ha, efsanevi balık noktası
Uh-huh.
It ain't easy to catch a fish like that with bread and cheese, but you never know.
burası. Çok güzel.
We might get lucky.
Guess we'll see. So who taught you how to fish?
My pappy, mostly. I lost my mammy and pappy when I was young to cholera.
Zoka'ya ihtiyacımız varmış. Efsanevi balığı yakalamamız için.
Your mammy?
Like I said, I was real young. After that, I was on my own pretty much, but I knew horses and fishing.
Bakmak lazım ona.
Well, just think now you'll never be alone again.
Geldi.
Did you hook him, the big one?
I don't know. It don't feel like much of a fighter.
Nope, not the big one.
Neymiş bu?
Let's keep trying.
Sakla. Abi baksana buralarda bir sürü balık var. Şuraya böyle biraz uzağa atacağım bu sefer. Ha, yem olmadan atamıyoruz. Ekmek koyalım bu sefer. Nereye atayım? Tam önüme atacağım şöyle. Bak abi. Oo. Güm. Çok mu uzağa gittin?
See? Look at this. Life ain't so bad.
<laughs> Ağaca bağlamıştık onu
At least you ain't tied to a tree.
I'm still a prisoner, Arthur.
yakaladığımızda.
I can't step outside camp by myself for a second without being terrified of one of Colm's boys gonna come pick me up. When I'm in camp, I got Bill and Sadie whispering in my ear all the time how they're gonna kill me in my sleep. It's like living in a nightmare.
Christ. If I'd known you were gonna moan this much, I'd have never have said yes to this.
Hı. Hadi güzel bir balık tutalım ya, yeter. <clears throat> Balık sabır işi diyorlar ya, gerçekten öyle. Hop, o neydi oradan geçti ya. Ya benim gözüm bozuldu. Küçük balık, küçük balık. Ufacık. Aha geldi.
You got it! That has got to be the one, right?
No, it don't feel very big to me.
Çırpınmıyor. Çırpındı, bıraktık. Tamam, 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 tamam. Sakin. Ha. Gel bakalım. Gel, gel, gel.
No, that's not it.
Büyük müsün? Çok enteresan. Bulabilir miyiz sizce bilmiyorum ya. Devam edeceğim. Sakla.
Yem atalım. Bu sefer ne yem koyalım? Ekmek yem.
I don't think we have much chance. We need better bait. You might want to see if the stores around here sell anything better. I think I'm gonna head back to camp, Arthur, if that's okay.
Sure. Go on, I'll see you later.
Hı. Sattı bizi ya. Balığa geldik, direkt sattı gidiyor. Böyle bir şey olabilir mi şu anda? <laughs> Neyse. Dostlar, en son Kieran'la balık tutmaya geldik. Olanları gördünüz zaten. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.